Doğuya basmadan önce. Basmadan önce. Bana bir, bir şey söyleyeceksiniz değil mi? Tabii ki söyleyeceksiniz ya. Niye burada yaşıyoruz? Niye Çanakkale'de böyle orman var diyorsunuz? Çünkü burada bizim kum parkımız.
Evet.
Tabii yok, yakın, yakınımızda değişik bir park var da. Bu acayip bir tane kap.
<laughs>
<laughs> Kum bak. Bu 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 kum bardağı olmazlar. Değil. Aa, adını, adını söyleyeyim size. Güçlü. Sıfır yani fiyat.
Doruk bizi kiminle tanıştıracaksın?
Söyleyeyim mi? Fiyat söyleyeyim. Bakın. Yeni eve taşındık.
Otur bakayım. Göster bakalım.
Bakın yeni eve taşındık. Bu yer bizim.
Ama burada ne var?
Bakın.
Doruk o senin mi anneciğim?
Evet.
Çok güzel. Hani nerede? Çilek nerede? Çileği, çileğin nerede? Göstersene çileğini.
Şimdi diye.
Onu sulayacağız değil mi anneciğim? Bak buraya gelince nasıl bak çok kızarmış görüyor musun?
Evet.
Bak beyazdı. Kızarmaya başlamış oluyor. Bir tane çileğimiz var. Bak burada da bir tane çıkacak. Ya bak burada bir tane daha çıkıyor.
Hı hı. Çıkayım.
Gördün mü?
Aa çıkmış.
Onlar da şurada bak kurumuşları kopartalım anneciğim. Sen alır mısın bunları? Temizle anneciğim. Çiçeğinle.
Asa atar mı?
Bak bir de bir şey söyleyeceğim Doruk.
Ana asamadı da.
Aşağı atmayacağız anneciğim. Ben onları çöpe atacağım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Eğer çileğinle konuşursan daha çabuk büyür biliyor musun?
Hmm.
Onunla konuş. Onu ne kadar sevdiğini söyle. Yaklaş yanına, yapraklarını sev. Seni çok seviyorum de. Lütfen benim için büyür müsün de.
Benim için duyar mısın? Çok seviyorum seni.
Ay evet bak gördün mü?
Öptüm.
Nasıl bak yapraklarıyla konuşuyor da. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Ben seni öpüldüm.
Ya.
Öptüm.
Peki çilek büyüdüğünde onu yiyecek misin? Ya üzülürse?
Hı. Ama karnım çok...
Ama yememiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Yiyelim ki yenisi çıksın yerine değil mi oğlum?
Evet.
Peki onun...
Bir şey söyleyeceğim. Bir daha mı çıkıyorsun sen?
Evet.
Evet desin.
Ya, evet.
Ay. O zaman
Ee, Doruk'cum bir şey söyleyeceğim. Ben çok susadım. Bana biraz su döker misin?
hmm, uyuyayım.
Eğer bana su dökersen senin için büyüyebilirim.
Aa, tamam. Anne su getirsin.
Getirdim.
Sanırım.
Ay Doruk çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Yeah.
Yavaş yavaş dök Doruk. Doruk beni yıkadın ama ya. Ne yaptın birden değildi.
Geldim.
<laughs> <laughs> Kaçma gel. Tamam tamam kaçma. Islanmayız. Doruk ıslanmayız. Tamam bak. Tamam olsun anneciğim olsun.
Ya.
Dök bakalım dibine.
Şişe mi?
Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Dibine bak bakalım ıslanmış mı?
O ne?
Hmm, ıslanmış. Çileğimiz de ıslanmış. Ee, Doruk'cum teşekkür ederim bana su verdiğin için.
Ha? Ama hayır.
Her yer su oldu. Olsun Doruk'cum. O böcek mi? Çok teşekkür ederim Doruk'cum beni suladığın için.
Burada bak.
Doruk böcek değil o. Doruk gel yanıma gel. O benim toprağımdan düştü kum.
O ne?
Sen, senin kafan karıştı. Gel benim yanıma ya.
Ben oynuyorum.
Doruk ne olur yanıma gel. Tamam anneciğim gel benim yanıma.
Oturayım mı?
Oturabilirsin. Hadi çilek arkadaşınla birlikte otur tamam mı?
Ben de.
Evet konuşmaya devam et onunla.
Ben, ben de büyük bir teyze.
Ya konuşursan büyüyecek diyorum. Konuşmuyorsun. Biraz konuş onunla, dertleş.
Anne!
Evet bak aşağı gördün mü? Bak büyüyor yavaş yavaş.
Bir tane daha var.
Ona de ki seni çok seviyorum. Lütfen benim için çabuk büyür müsün de.
O, o, o da mıydı?
Seni sonra bahçeye ekeceğim de.
Ay.
Ar-
Hayır, ilk ben de
Ekmeyecek misin? Arkadaşlarının yanına koyalım anneciğim. Daha çok büyür.
Hayır.
Çok çilek verir sonra sana.
Hayır, burada kalsın.
Burada mı kalsın? Evde mi kalsın?
Evet.
Üzülür müsün?
Evet.
Bakayım sana. Oo, canım benim. Tamam. Doruk'cum merak etme ben saksıda kalacağım. Ama sadece benim yerimi biraz büyütürsün o zaman. Tamam mı? Daha çok çilek çıksın diye. Yine burada balkonda bakarsın bana o zaman. Sularsın beni tamam mı?
Gitme.
Tamam gitmeyeceğim. Senin için kalacağım burada. Merak etme sen.
Tamam. Nünye gelsin. Ben de onu bir kapsayım kopardım. Ben seni koruyacağım.
Tamam beni hep koru. Tamam beni kimselere verme Doruk.
Tamam.
Beni kimselere...
Nünye'yi yakalayacağım, tamam mı?
Tamam canım güveniyorum sana.
Ben sana güveniyorum.
Hmm, bir de bir öpücük kondur yaprağıma.
Tamam. Hangisi?
Ama sakın ıslanma.
Tamam mı? Tamam.
En büyük yaprağımı bul. Ona öpücük kondur ve ayaklarını sakın ıslatma.
Bu mu?
Olur o da olur.
Bu en büyükü.
Ay teşekkür ederim. Bir de sarıl uzaktan. Doruk bir de şöyle karşıma geçsen de yüzünü görsem. Şöyle karşıma geçsen.
Tamam.
Bu tarafa bu tarafa.
Benim.
Doruk görmüyorsun bu tarafa bu tarafa. Şu tarafa şu tarafa.
Tamam.
<laughs> Doruk'cum beni suladığın için teşekkür ederim.
Aa belki o da ailem mi var?
Tabii orada ailelerim var. Bak orada kocaman bahçe var. Gördün mü?
Evet. Şimdi buraya mı geldi?
Evet. Doruk bak çilek seninle konuşuyor.
O ya. Ya.
Doruk beni suladığın için teşekkür ederim.
Ay.
Bana sevgi gösterdiğin için teşekkür ederim.
Sen.
Bütün kalbimle seni kocaman öpüyorum. Bir de sana sarılıyorum.
Anne onu hiç yemeyeceğim.
Yemeyecek misin?
Ee, Evet.
Çok mu Seviyorsun sen o çilek arkadaşını.
Evet.
Peki başka neler söylemek istersin o zaman?
Ben benim bu bu
Bunları arkadaşına söyle. Bana söyleme. Çilek arkadaşına söyle bunları.
burada arkadaşım hiç yok.
Yok mu anneciğim? Çünkü evdeyiz, ondan olabilir mi? Evde kardeşin var ama.
Evet ama büyük arkadaşım.
Ha büyük. O daha bebek değil mi?
Evet.
Daha bir yaşında.
O yüzden bu, bu arkadaşım büyük.
Ya büyük mü? Ha onunla konuşuyorsun.
Bak büyük.
Doğru anneciğim, büyük.
O benim arkadaşım.
Evet anneciğim, senin arkadaşın.
Aa bu da konuşuyor. Eyvah!
Konuştu ya anneciğim. Doruk bu arada senin saçların harika olmuş biliyor musun?
Konuşuyor.
Ay bayıldı Doruk. Doruk kalk. Kalk anneciğim kalk. Çileğin konuştu diye mi bayıldın? Ay bayılma. Anneciğim yerlere bayılma. Kalk yerlere bayılma.
Boy.
Doruk sen çizgi mi yaptırdın saçlarına?
Evet.
İki tane çizgi vardı. Biri kaybolmuş. Dur bakalım nerede? Dur bakalım saçında bulalım çizgini. Dur. Dur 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 dur. Çek elini anneciğim. Oo biri de burada. Bak bak bak. Bakayım anne bir bana bak şöyle havalı havalı bak bakayım. Havalı havalı bak. Ay. <laughs> Çok güzel. Çilek arkadaşına da bak.
Baba.
Hayır basma ayağını sen. Çilek arkadaşına da bak havalı havalı. Üzgün bakıyorsun neden?
<laughs> Ama bu da daha, bu daha güzel havalamış.
Bakalım. Bakalım. Evet. Evet. Şu şöyle böyle kalsın bari, aşağı doğru kalsın.
Bu daha güzel havalı.
Burası, bu yası biraz yaralanmış. Uf olmuş bu yası. Neden? Çünkü toprağın içinde kalmış.
<laughs>
Bu böyle burada kalsın bari, tamam mı?
Niye?
Çünkü yaralanmasın.
<laughs> Evet.
Değil mi anneciğim? O zaman e, ne diyorduk arkadaşlara? Bay bay diyorduk.
Hayır daha var.
Daha var mı? Daha, daha konuşalım mı?
Evet.
Peki ne konuşacaksın Çilek'le?
Hepsini valla. Bakın arkadaşlar.
Doruk.
Çilek bak.
Aa, ne yaptın orana?
Çilek desin.
Aa, ne yaptın orana?
Motoru yaptım adı da.
Ha motora değdirdin orayı, yandı öyle mi? Doruk çok geçmiş olsun.
Evet.
Çok üzüldüm arkadaşım.
Sağ, sağ. Seninki nerede oldu?
Ee, benimki de parkta oldu.
Aa.
Ya?
Hangi parkta?
Kum parkta.
<laughs>
Arkadaşlar biliyor musunuz? Doruk şu anda konuşmayı uzatmasının sebebi söyleyeyim mi? Uyumamak için. Aslında Doruk'un uyku saati geldi. Öğle uykusu. Uyumamak için biraz daha konuşalım diyor. Doğru mu?
Evet.
Kabul et. Bak bana. Doğru mu?
Doğru.
Ya biliyordum zaten. Uyumamak için. O zaman artık bir dahaki videoda görüşelim değil mi anneciğim?
Hayır hayır.
Şimdi kapatalım.
Hayır hayır.
Başka videolarda buluşalım.
Hayır.
Arkadaşlarımıza başka video çekelim.
Hayır.
Olur mu? Yeni güzel videolar çekelim.
Hayır.
Onlar da e, bu videoyu kapatmadan, videodan çıkmadan hemen beğenip abone olmayan varsa, abone olursa çok seviniriz.
Yani biraz daha ya.
Çok mu seviyorsun konuşmayı? Tamam, çileğine bir şeyler söyle o zaman.
Çok. Çilek.
Öncelikle arkadaşlara söyle, kanalımıza abone olur musunuz de. Sizi çok seviyorum de.
Bakalım bir tane sonra.
Sen söyle, duyar onlar seni.
Aa, seni gördüm. O bunu almış. Olsun belki.
Olsun, bekliyor musun? <laughs> Tamam, o zaman kanalımıza abone olun. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Hayır hayır.
<laughs> Ay Doruk. Tamam, üzülme.
O bakalım belki.
Ol bakalım, bekliyoruz. Hadi bakalım.
Hmm, hadi. Ah, o biraz.